Merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğümüz gibi, yani gördüğünüz gibi Sadık Dost takas alanındayım ve yeni gelen e, şu altılı pet koyma özelliğiyle beraber takas yapıyoruz. Tamam, ondan istiyorsun. Bu arada istediğiniz bir pet varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. Tabii ne verebileceğinizi de yazın. Ya ama benimki binek yani, seninki değil, olmaz. Ona ne verebilirim? Bakayım. Ah, hip hopçu tavşan. Hayır, tiki olmaz. Bu arada e, birlik ayıcığıyla çıkmamaya özen gösteriyorum. Yoksa ayıcık ayıcık diye peşime takılıyorlar. Evet. Ya niye bu e, şeylere, Kwami kankalara bindiğimiz zaman ilk bir yerin içine giriyoruz yani. Bekle. Bu ne? Valla birlik ayıcığı çıkarmak istemiyorum ama bana şu anda takas gelmesi lazım. Çünkü ben takas atmayı sevmiyorum. <coughs> Bekliyorum. Birkaç saniye içinde takas gelir. Evet. Blob, Neon Doğan, Buz Kar Baykuşu. O, okuyamadım. Diyecek ki birlik ayıcığı. Git başımdan ya. Doğru düzgün teklif sunan. Bu ne böyle ya? Kromatik Sultan Papağanı. Ne yapayım? Ah, köpek B L sıfır sıfır. Olur. <laughs> Ben kabulüm. Çünkü bende çok var. Tamamdır. Çünkü artık bu petler aşırı değersiz. En azından daha değerli oldu bence. Tamam. Başka bir takas. Neşem. Yani petin adı Neşem. Ne istiyorsun? Hatta soralım. Tabii birlik ayıcığı diyecek ama.
Birlik ayıcı. Evet biliyorum işte ama işte olmaz o. Yapamam, üzgünüm. Ben kaçar. <laughs> Birlik ayıcı değil de. Ah Zehra. <coughs> Ne diyorsun? Birlik ayıcığı. İyi. Bu arada annem perdeleri düzeltti. Birazcık e, şey ses rahatsız ettiyse. Joker sadık dost. Aslında bekle. Onu alabilirsem ben de bir tane daha Joker var. Üç tane K V M kanka bineğim olur. Onu neyle alabilirim? Acaba bunun da alırım mı? Ama yok ya, bunun değerinde değil ki. Evet. Ee, şununla çıksak. Abone Alex on. Ben ne yapayım bunu ya? Blok. Balçıklı at. Ah, al sana kapibara. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ah. Dur. Ah, hip hopçu tavşan. <laughs> Allah'ım ya. Ah, Sultan Papağanı. <laughs> Dur şimdi. Sana ne yapacağım? Bekle bekle. Kar baykuşu. Kar baykuşu. Kar baykuşu. <coughs> Bunları vermezsin. Zaten bence de vermemelisin. Vermem tabii ki de. Ah, ah, al sana bir tane sultan papağanı. Ah, okey. Ha, öyle mi? Al Dalmaçyalı. <laughs> Balçıklı at. Tamam. Büyük sultan <laughs> papağanı. Ay Allah'ım ya. Biz nasıl takas yapıyoruz şu an? Ha, bir de at. <coughs> Ay ne biçim öksürük. <coughs> Pardon, öksürük tuttu da. Kabul mü? Balçıklı at. İyi, neyse. Ee, tamam tamam. Okey. Binek pet var, kabulüm. Ama adam kabul edecek mi? Kabul etti. <coughs> Bekliyoruz. Takas gelmesini bekliyoruz. <coughs> Ay öksürük tuttu ya. Bu blueberry değil yani. İnsana kandırıyor bu böyle. O başka şey göstereyim. Hatta gitti mi oyundan bilmiyorum. Gösterebilirim sanırım. Yani oyundan gideceğini zannetmiyorum. Bakalım. Aha oyundan gitmiş. Bulamadım, neyse. Ha şunlardan işte. Bunlardan söylüyor. Bunun mavisi var. Bunlar gitmiş mi oyundan ya? Isabella Y T. Tamam. Nasıl tamam? Purple. Ne yapıyorsun ya? Dur. Ne diyorsun? Trix. Bunu diyorsun yani. Peki. Olur. Tamam, başka takas isteği geldi. Blob. Öf, ben seninle yapmıştım ya. Şu şeyi vermekle vermemek arasında kalmıştım ama bence iyi oldu. Senin adın ne olsa? Hadi Çilek olsun. Ama yok. Ama Ç harfi yazamıyorum. Ben bir dakika belki yazarım. Yok olmuyor. Cilek oluyor. O da olmaz. Bir saniye. Çilek. <laughs> Yok olmuyor. Şimdi bunun ismi ne olabilir ya? Pembe bir şey. Pembe. Ne olsun ya? Düşün Nisa, düşün. Acaba bunun ismini Nisa mı koysam? Pembe bir şey arıyorum. Ama bulamıyorum. Yok, ben bunun ismini Çilek koyayım. Tamam, Çilek zaten anlarlar. Çilek. Tamam. Artık bunlardan oldu.
Bakalım ne e, veriyor. Bu arada bunlar oyundan gitti diye biliyorum. Hatta az önce bakmıştık. Ben ne olur ne olmaz bir gökkuşağı şeylerine bakayım. Gitti diye biliyorum ama birazcık daha bir bakayım. Emin olmak istiyorum. Bence bunlar sonra çok değerlenecek. Ayıcık gibi olacaklar. Evet. Bunların yuvası yok. Yani dost yuvası. Evet, bunlardan yok. Yaşasın! Ama Kavami kankalar hala var. İki ayaklı gökkuşağı tek boynuzu. Ne vereyim buna ya? Ne istiyorsun? Ah, hip hop tavşan. Hatta bekle bekle. Ben Joker sadık dost istiyorum senden. Ama düzgün bir pet vermeliyim. Dur. Şunu sevmiyorum. Joker sadık dost var mı? Sende yok. Tamam. Önemli değil. Ay çok sevinçliyim. Sevinçliyim de mutluyum. Çok sevindim veya. Yine o Nora değil ki. Kandırma. Git başımdan. Bunun ağzı niye böyle ya? Üf, neyse. Baksanıza bu ne böyle? Tamam olsun, yine de tatlı bence. Direkt sadık dost istiyorsun. Allah Allah, ben de zaten bir seviye kedi veriyorum. Allah'ım ya. Yine. E biz az önce takas yapıyorduk. Al sana Extrasaurus. Daha fazla istiyor. Tamam, bir de ne verebiliriz bunun yanında? Güzel bir şey istiyor. Mavi kirpi olur. Soy tilkisi olmaz. Kapibara olur bir de. Balçıklı at. Bir sürü şey koydum. Hadi ya, kabul et artık. Ne istiyorsun başka?
Al, iki ayaklı tek örgüçlü deve. Ne koyayım ya, ne sinirleniyorsun ya? Ah! Daha fazla efsanevi istiyormuş. Aa, bir de çay kahve ister misiniz? Al Yeti. Ah, ateş ejderhası. Bunlar sıra dışı. Sen çılgınsın ya. Bu ne böyle? E yeter artık. Bak en sonunda ben vermeyeceğim ha. Yeter, bana kadar geldi ya. Al bu kadar. Verir mi? Peki. E, değer herhalde. <laughs> Çünkü çok değerli şeyler vermedim zaten. <laughs> Güzel. Bence biz kârlıyız. Şundan uzun zamandır istiyordum. Bana Joker Sadık Dost verebilecek olan var mı? E, ne verirsin diye sormayın. Çünkü şimdi cevaplayabilirim hemen. Şunlarda da niye bir sürü var ya? Şu iki tane aksolotu verebilirim mesela. Güzel. Bunu ben bir binek yapayım da. Bende zaten Joker Sadık Dost var. Olur. Sana bakalım. Sen ne verirsin? Kromatik Sultan Papağanı. Ben ne yapayım Kromatik Sultan Papağanını ya? Al sana balçıklı at. İyi olur. Ay video bana şans getiriyor ya. Normalde insanların vermeyeceği petleri alıyorum. Bakın bu antrenmanda şu an. Bu arada şu takası açık değildir. Bunu arkadaşım vermişti bana. Hediye değil bu arada. Ben ona hediye vermiştim. O da bana vermişti. Ama e, yani benim hediyeme karşılık olarak yani şeyden e, ne? Neydi onun adı? Ondan hediye olmaz tabii. E, Alya e, bir videoda dahildi. Arkadaşıma hediye vermiştim. O da bana işte karşılığında, hediyenin karşılığında ne verirse yaygın bir şey herhangi.
Hmm. Ama dur, bu yanımda kalmasın ya. beş saattir şurada dolanıyorum. Ne şey yapacağımı şaşırdım. Ne şey yapacağımı <laughs> şaşırdım. Neyse. Şunun üstüne binelim. Bunun ağzı niye böyle ya? Neyse. Beren diye birisi attı. Pembe uzaylı blob. Ona vermem bu arada. Hmm. Pembe uzaylı blob. Hmm, beğenmedim ya. Krom kedisi veririm ona. Tabii hayır diyecek. Tamam. Güzel güzel. Binek sadık dost istiyorsun. Ama da yani sana binek veremem. Var mı? Ney var mı? Okey, binek sadık dost istiyorsun. Al. Ama iki saniyeliğine oyalamalık bu. Reddetmesin diye. Ama yani o çok değerli bir şey değil ki. Al bu. Tiki vermem bu arada. Evet mi hayır mı? Yani bence olur. Bakayım, son bir kez kontrol ediyorum. Bence olur <laughs> diyorum. Tamam. Aslında bence ikimiz de karlıyız. Aa, aslında çilek adını bu hak ediyordu ya. Şeker şeker. Şeker koyayım. Ama şey harfini yine koyamıyoruz. Tamam, şeker e, anlarlar. Bekle bekle, benden de bende de olacak ondan. Bunun tam hareketini bilmiyorum ya. Beren bir daha attı. Krem kedisi ee. İyi de benim verdiğim krem kedisinden niye bana geri veriyorsun? Vermem. Yani. Ah aksı. İyi de niye yani? Binek sadık dost istiyorsun. Ben bir de ne vermiştim ya bunun yanında ona?
Ama ben kar baykuşu vermemiştim sana. Ha, geri istiyor petlerini. Tamam. Ama dur, ben sana kar baykuşu vermemiştim. Kar baykuşu istemiyorum. Hı. Tamam. Madem petini geri istiyorsun, olur. Yani kız bir yanlışlık yapmış. Tamam, ben petlerimi geri aldım. Olabilir yani, bir yanlışlık olabilir. Yani kız kararından çok emin değilmiş. Sadık dostunu geri istemiş yani, olabilir. Yani normalde e, çok e, yani işime gelmez onu vermek, geri vermek. Ama yani kız üzülmüş, ne yapayım. Neyse, son bir iki takas daha yapalım çünkü video bayağı uzamış. İki ayaklı uzaylı köpek, tilki kiti, şimşek Pegasus, Bas kaplanı. O bende yok ki hiçbiri yok bende. Bende yok, bende yok. Ya yok bende ondan. Hay Allah'ım, delireceğim. Al. <coughs> Ha oldu canım. Kızıl panda rakun. Ah. Ne dur ona dur, şunu kaldır. O güzel bak. Onu alabilirim. Şey, bir şundan vereyim. Bekle ya. Dur bir bekle ya. Bir de üstüne kremi kedisi. Nerede bu? Ha. Şey istiyorum ben. Ee, gökkuşağına. Şu değişik bir şey var ya. Yok ki bende ya. Bende o kadar kötü pet yok. Gökkuşağı. Onu istiyorum ben ya. Ondan ver bana. Bak hatta onun minik hali bile var. Yani minik hali değil de. Hay ben senin partici Doğan'ına yani. Partici Doğan ne yapacağım partici Doğan'ına?
Bunlar ne yapıyor ya? Tamam. Takas geldi. Play. Aa, aslında Joker'le bunu ama yok. Diğerini binek yapacağım. Aslında bunu versem <laughs> daha fazla baloncuk. E tabi haklısın. Ona olmaz çünkü. Bir de üstün dursana bir ya. Hay Allah'ım ya Rabbim. İyi de biz daha önce takas yapmıştık. Neyse. Artık yirmi ikinci dakikaya gelmişiz. Bence bitirme vakti. Dur şu kızın da takasını yapayım. Amigo tavşan, Yeti. Aa, bunları ben vermiştim sana. Evet, bunlara karşılık ben bir pet almıştım. Geri mi istiyorsun? Neyse bir şey yapayım da. Ha, bunu geri mi istiyorsun? Ne? Senin verdiğin binek değildi. Allah'ım ya Rabbim ya. Senin verdiğin binek değildi bir kere. Ben biliyorum. Ben sana binek sadık dost vermedim. Daha doğrusu sen bana binek sadık dost vermedin. Bu var bende şu an. Hayır. Olmaz. Bekle. Evet, anladı yani beni dolandıramayacağını. Onun verdiği bir kere buydu. Videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videomda bu kadar olsun. Hatta durun birlik ayıcığıyla bitireyim. Çünkü ben böyle bitirmeyi seviyorum. Hatta dur üstüne bir de dans açayım. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Umarım zevk almışsınızdır. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.